Men isteve yevmehu fehuve mağbun. İki günü eşit olan aldanmıştır. Bakın nasıl bir din. Nasıl bir bu dinin peygamberin bize sunmuş olduğu bir hayat rehberi. İki gün eşit olan aldanmıştır. Dün ben, bugünkü ben değilim. Bugün başta ve kur rabbi zidni ilme. Bu dinin en büyük düsturu ilimdir, ilim. Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman Rabbimizin Resulullah'tan bizzat artırmasını istediği tek şey ilimdir. Ve kur rabbi zidni ilme. De ki Rabbim benim ilmimi artır. İlim bakımından beni artır. Onun için bugün dün bilmediğim, dünyevi uhrevi faydası olan bir ilimden artırmam lazım. Dün devam ettiğim zikrime bugün ziyadesiyle devam etmem lazım.